Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte İzmir köfte yapacağız. Hemen malzemelerimize geçelim ve hemen İzmir köftemizi yapmaya başlayalım. Arkadaşlar öncelikle 750 gram bir kıymam var burada. Bir bardak, tam ölçmedim, bir bardak diyelim galeta unumuz var. Tuzumuz var baharat olarak. Köri sosumuz, karabiberimiz, pul biberimiz ve köftemizin yapımında bize yardımcı olacak yumurtamız var. Yumurta çok önemli bir faktör çünkü dağılmamasını sağlıyor. Ve soğanımız var arkadaşlar. Soğanımızı önceden rendeledim ben. Siz de rendeleyerek başlayabilirsiniz. Şimdi yoğurma işlemine geçeceğiz. Öncelikle yoğururken arkadaşlar baharatlarımızdan başlayacağım. Ardından biraz galetaya ekleyip yumurtamızı ekleyeceğiz. Sonra galeta ile birlikte dengeleyeceğiz köftemizin kıvamına. Arkadaşlar nasıl yapacağınıza göre şeyinize yani ben fırında yapacağım. Zaten İzmir köfte fırında yapılıyor. Fırında yapacağız. Yanına ek olarak ben patates, domates ve bir sos yapacağım. Yani tercihe göre yanına işte bütün soğan atabilirsiniz. Küçük bütün patatesler atabilirsiniz. Küçük domatesler atabilirsiniz. Ama ben onları dilimledim. Küçük şekilde. Onları da yanına ekleyeceğim. Güzel bir sunum da var aklımda. Yoğurma işlemimize geçelim arkadaşlar. Öncelikle bir tuzumuzu ekliyorum. Az bir şey. Biraz daha ekleyeyim. Çok da tuzlu yapmayalım. Köri sosumuz. Karabiberimiz. Çok az da oldu sanırım. Çok fazla acı sevmediğim için ben biraz az acı koyuyorum. Tercihe bağlı. Az veya fazla ne kadar koymak istiyorsanız. Yoğurmaya başlıyorum.
Evet arkadaşlar, harcımıza güzelce yoğurduk. Şimdi harcımızın üstünü güzelce kapatıyoruz ve 2 saat de dinlendireceğiz arkadaşlar. Evet arkadaşlar, şimdi buzdolabımızdan çıkardık harcımıza. Şimdi ne yapacağız arkadaşlar? Çok küçük parmak kadar harcımızdan alacağız. Parmak kadar şekil vereceğiz arkadaşlar, parmak gibi. Biraz daha küçük olabilir. Gördüğünüz gibi bu şekilde şekil verip önceden ısıttığımız tavamıza koyacağız. Tavamızı daha yakmadım arkadaşlar. Tavamızı şimdi yakalım. Tavamız ısına koysun içindeki yağ. Biz de o sırada arkadaşlar parmak gibi köftemizi yuvarlayacağız. Evet arkadaşlar, köftemize artık bir dahaki aşama olarak ne yapıyoruz? Çok fazla pişmeyecek. Sadece dışını hafif pembeleştireceğiz. Bunu birazcık pişirmiş olabilirim ben. Hafif böyle pembeleştireceğiz arkadaşlar. Ondan sonra alacağız çünkü fırına vereceğiz arkadaşlar. Dağılmasını istemiyoruz çok fazla. Pişirdikten sonra yere alıyorum ve diğer köftemi atıyorum. Çok fazla atmayın. Tavsiyem. Yani yağın derecesini düşürmüş olursunuz. Bu da köftelerin daha uzun sürede pişmesine neden olur.
Evet arkadaşlar, şimdi köftelerimiz pişti. Hepsi güzelce mis gibi oldular. Şimdi daha önceden doğradığımız patates ve domateslerimizi, yarım ay domates ve patateslerimizi bir patates, bir domates, bir köfte şeklinde dizeceğim ve üstüne domates salçasından hazırladığımız sosu dökeceğim arkadaşlar. Şimdi sosumuzu üstüne dökeceğiz. Her yerine yayarak. Köftemizin kızartırken ki yağından birazcık kullanacağım. Üstüne birazcık gezdiriyorum. Şimdi arkadaşlar bir 5-10 dakika önceden 180 derecede ısıttığımız fırınımıza vereceğiz. Evet arkadaşlar, İzmir köftemiz hazır, gördüğünüz gibi mükemmel bir şekilde. Instagram'dan da arkadaşlar beni takip edebilirsiniz. Orada da sunumunu yapıp da paylaşıyorum. YouTube'da olduğundan bir tık daha fazla aktifliğim orada fazla. Oradan da beni takip edebilirsiniz. Videoyu like atmayı ve kanala abone değilseniz de abone olmayı unutmayın. Teşekkür ederim.